Koronavirüs salgınından alacağımız ibret dersleri neler olabilir? Bütün dünyayı etkisi altına alan ve gözle görünmeyen bir virüsten ders mi alınır? Evet, zerreden güneşe kadar her mahluktan alacağımız ibret dersleri var. Şüphesiz bunda düşünüp görebilen kimseler için ibretler vardır. Hicr 75. İşte bu virüsten nefsimiz adına alacağımız bazı dersler. 1. Affı olmayan şirkten uzak durmalıyım. Başta nefsime ilah edinmemeliyim. Sebepler ancak Allah'ın kudretine birer perdedirler. Allah dilemezse bir yaprak düşmez. Her şey hal diliyle Bismillahirrahmanirrahim der. Yani ben Allah'ın namıyla, hesabıyla, ismiyle, izniyle, kuvvetiyle hareket ediyorum. Bu virüs de dahil olmak üzere hiçbir şey bunun dışında değildir. 2. Ümitsizliğe düşmemeliyim. Kahrolsun yeis, yaşasın ümit. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Zümer 53. O halde ne olursa olsun asla ümitsizliğe düşmem ve ümitsiz olmam. 3. Tembelliği bırakıp çalışmalıyım. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Necm 39. 4. Teçhizatlı gezmeliyim. Müminin teçhizatı abdest ve duadır. En büyük dua, bütün ibadetlerin özü olan namazdır. Onlar namazlarını Allah'tan korkarak, hürmet ve tevazu içinde ve tadili erkan içinde kılarlar. Müminin 2. 5. Allah'a tevekkül etmeliyim. İnsan zayıftır, belaları çok. Fakirdir, ihtiyacı pek ziyade. Acizdir, hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa, vicdanı daim azap içinde kalır. Tevekkül, esbabı yani sebepleri bütün bütün reddetmek değildir. Kesinlikle bütün sebeplere riayet ettikten sonra neticeyi Allah'tan beklemektir. Bu virüs için elimden gelen tedbirleri aldıktan sonra takdiri Allah'a bırakacağım. Tevekkül etmek isteyenler sadece Allah'a tevekkül etsinler. İbrahim 12. 6. Tebliğe devam etmeliyim. Tebliğe kendimden ve yakınlarımdan başlamalıyım. Madem nefsim emmaredir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. İslam'ı hem hayatımla, hem dilimle, hem de kalemle tebliğ etmeliyim. 7. Zekata ve sadakaya ehemmiyet vermeliyim. Sadaka verin. Hastalarınızı sadakayla tedavi edin. Muhakkak ki sadaka gelen arazları, marazları, hastalıkları geri çevirir. Sadaka aynı zamanda ömrünüzün uzamasına, iyiliklerinizin katlanmasına vesile olur. 8. Hırs ve tamahkarlıktan kaçınmalıyım. Meşru rızk, iktidar ve ihtiyarın derecesine göre değil, belki acz ve ihtikarın nispetinde geliyor. İnsanoğlunun şu maddeler dışında hiçbir hakkı yoktur. Barınacağı bir ev, edep yerlerini örten bir elbise ve ekmek su koyacak kapkacak. Tirmizi Zühd 30.
Ademoğlu malım malım der. Ey Ademoğlu! Yiyip tükettiğinden, giyip eskittiğinden ve sadaka olarak verip de sevabını kayda geçirdiğinden başka ne malın var ki? Müslim, Zühd 3-4. 9. Bütün mümin kardeşlerimi sevmeliyim. Üst kimliğimizin İslamiyet ve Müslümanlık olduğunu unutmamalıyım. Muhabbeti yerinde kullanmalıyım. Mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var. Fakat yalnız hak benim mesleğimdir demeye hakkın yoktur. Mümin kardeşini sever ve sevmeli. Fakat fenalığı için yalnız acır. Tahakkümle değil, belki lütufla ıslahına çalışır. 10. Kendi nefsimi rehber edinmemeliyim. Rehberimiz Kur'an, sünnet ve Kur'an sünnet ışığında hareket eden alimlerimizdir. 11. Korku hissini yerinde kullanmalıyım. İnsanda en mühim ve esaslı bir his, hissi havftır. Dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Onunla korkakları gemlendiriyorlar. Ölüm haktır, ecel birdir, tagayyür etmez. Hastalıklar ecel için sadece bir sebeptir. Azrail aleyhisselam da bir sebeptir. Ölümü de hayatı da yaratan Allah'tır. Mülk 2.